Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Rusya duyurdu. Tahıl Koordinasyon Merkezi İstanbul'da faaliyete geçti. Değerli izleyenler, Rusya Savunma Bakanlığı, Müşterek Tahıl Koordinasyon Merkezi'nin İstanbul'da faaliyete geçtiğini duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde, Türkiye, Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler arasında tahıl ve yiyecek maddelerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki girişimi belgesi imzalanmıştı. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna limanlarından tahıl çıkarılması konusunda Müşterek Koordinasyon Merkezi'nde çalışmak üzere Rus askeri heyetin İstanbul'a gittiğini duyurdu. Tuğamiral Eduard Duik başkanlığında bir uzman heyetin bugün İstanbul'da olacağı ve dörtlü formatta çalışmaya başlayacağı kaydedilen açıklamada, Müşterek Koordinasyon Merkezi'ndeki Rus uzmanların ana görevi, girişimin pratik uygulama aşamasına girmesi için gerekli tüm sorunları hızlı bir şekilde çözmek olacak, ifadeleri kullanıldı. Açıklamada, Rus heyetinin faaliyetlerinin Rusya Savunma Bakanlığı'nın özel kontrolü altında olduğuna dikkat çekildi.